Evet, bugün iki ana başlık altında iki sorunun yanıtını arayacağız. Birincisi, küçük stajlar büyük bir problem midir TUS'ta?
Ya da diğeri, küçük stajlar bizim için büyük fark yaratır mı?
Yaratır mı? Önce ilkinden başlayalım. Küçük stajlar büyük bir problem mi? Şimdi fakülte yıllarına döndüğümüz zaman kısa kısa birçok ders.
Evet, 10'ar günlük, bir aylık, 2 haftalık stajlar.
Ortopedi, üroloji, bir sürü.
Sayıları 8-10 tane, belki daha fazla. Evet.
Adaylar burada yeterince alana hakimiyet sağlayabiliyorlar mı acaba fakülte yıllarında?
Sağlayamadan da o şeyi, dersi geçiyorlar bir şekilde.
Birçok da ders var değil mi?
Çok var.
Saysak.
Fizik tedavi var, beyin cerrahi var, dermatoloji var, göğüs cerrahi var, halk sağlığı var, kulak var, göz var, nöroloji var, psikiyatri var diye gidiyor. Çok fazla.
Yani şimdi bunların hepsine tabii ki hakim olabilmek zor gibi. Dolayısıyla küçük stajlar büyük bir problem TUS için.
Problem. Öğrenci için büyük bir problem.
Problem değil.
Ama artık değil.
Şimdi nasıl olduğunu anlatacağız.
Evet.
İkinci sorunun yanıtını verelim. Peki bunu çözmek lazım mı? Kesin lazım. Küçük stajlar büyük fark yaratır. Sloganımız bu.
Yaratacak çünkü neden? Baktığınız zaman size 5 tane soru sormuyorlar. Bugün bir dahiliyenin, çocuğun ya da büyük bir dersin soru hacmi ne kadarsa
Ben hep şey derdim, işte tıpta uzmanlık sınavının en önemli kardinal dersi pediatridir. Hemen şöyle bir pediatri. <laughs> Kafayı taktık Onur Hoca ile birlikte küçük stajları büyük bir problem olmaktan çıkartmayı amaçladık.
<laughs>
Çünkü küçük stajlar büyük fark yaratır dedik ve bir artık problem olmaktan çıkaracak format geliştirdi. Aylardır bunun üzerinde çalıştık Onur Hoca ile.
Tabii düşünsene, zaten küçük stajlar klinik branşlar içerisinde geçiyor. Ve son yıllarda biliyorsunuz ki katsayısı da arttı. O zaman ben acaba bunu çalışmasam diyeceğimiz konu grubu değil. Bir kere her şeyden önce bunu konuşalım.
Sorun şu, nasıl çalışacaklarını bilmiyorlar. İdeal çalışma yöntemi en kısa sürede en fazla fark yaratacak yöntemi kafa patlattık ve onu bulduk aslında Onur Hoca'yla.
Evet.
Ve dediğim gibi aylardır üzerinde çalıştığımız format şu. Bizim aslında MIA'da deneyimimiz olan bir konu vardı. Hedefe yönelik soru kampları. Yani bir soru ama herhangi bir soru değil. O soru üzerinden konuya hakimiyet sağlanması. Şimdi küçük stajlar bu iş için ideal bir başlık.
Evet. Evet.
Çünkü dediğin gibi Onur'un çok ders var. Nasıl bir yol izledik sen anlat istersen.
Biz çok böyle tekrara düşmüş, çok basit kalan, çok da böyle önemli olduğunu düşünmediğimiz soruları çıkartarak TUS sorularına bakın.
TUS sorularından bahsediyorsun.
Son 10 yılın kayda değer, anlamlı olabilecek ve her zaman da önümüze tekrar bir şekilde gelebilecek konuları, sorularını tekrar biz bir ortaya koyduk. Hazırladık biz bunları.
Yani çıkmış TUS sorularına çalışma işini Bu eğitim modülümüzle biz hallediyoruz sizin adınıza.
Halletmiş oluyoruz. Evet.
Son 10 yılın çıkmış, adayın çözmesi, adayın görmesi gereken, bir hocayla birlikte tartışması gereken soruları birlikte çözüyoruz.
Evet.
Yetmiyor.
Yetmiyor. Çünkü bu soruyu çözerek zaten o konuya bir giriş yapmış oluyoruz. O konu eğer kıymetliyse ki sorusu var, evet kıymetli. Ardına hemen potansiyel soru olabilecek bir açıklamayla da bundan başka sorular da gelebilir şeklinde bir eğitim modülü hazırladık.
Yani aslında bu çıktı, bu da çıkacak.
Bu da gelecek. Aynen öyle.
Biz Onur Hoca yılların eğitmeni, ben zaten yılların eğitmeni olarak bütün deneyimimizi koyduk ve küçük staj problemini ortadan kaldıralım dedik.
Kaldırdık, kaldıracağız.
Kaldırdık.
Kaldırıyoruz. Evet.
<laughs> Sonuç itibariyle küçük staj büyük fark yaratacak.
<laughs> Yaratacak. Ve en azından hedefiniz yüksekse küçük staja uğramadan bu hedefe ulaşamazsınız. Bunu bilmenize yarar var.
<laughs> Tamam.